Sevgili takipçilerimiz, bundan sonraki birkaç paylaşımda sizlere Roma heykelinden ve Roma heykeltıraşisinden bahsetmeye çalışacağım. İnceleyeceğimiz ilk eserimiz Antalya Müzesi'nde, şu an kapalı olan Antalya Müzesi'nde bulunan muhteşem Artemis heykeli. Bu heykel bin dokuz yüz yetmiş senesinde Perge Antik Kenti'nde Akropol'e doğru çıkarken gördüğünüz anıtsal çeşmeye çok yakın bir yerde bulunuyor. otuz iki parça halinde bulunuyor, birleştiriliyor ve e, heykelin torsosu gayet iyi durumda gördüğünüz gibi. E, kollarında, bacaklarında ve başında bazı hasarlar var fakat bu hali bile bize sanatsal değerini çok güzel yansıtıyor heykelin. Tanrıça burada sola doğru geniş adımlarla koşuyor. Sol tarafında günümüze kadar çok az parçası gelmiş bir geyiği var. Geyik atribülerinden bir tanesi Artemis'in biliyorsunuz. Hemen sağ tarafında avcı bir tanrıça olduğu için bir köpeği var. Tanrıça burada sola doğru koşarken sol elinde bir yay tutuyor. Yayın da çok az parçası kalmış. Sağ eliyle de oktanlığından bir ok alıyor. İşte bundan sonra sanatçı sanatına değer katmaya başlıyor. Tanrıça bu şekilde sola doğru koşarken sert bir şekilde sağa doğru döndüğünü görüyoruz. İşte başını çevirdiğini görüyoruz. Ve bu anda Tanrıça üzerinde bir kiton giymiş, kısa bir kiton giymiş hareketini kolaylaştırmak için. Kitonun da bu tanrıçanın hareketine nasıl uyduğunu görüyoruz. O kıvrımları, elbisesindeki o kitondaki kıvrımları sanatçının o hareketi nasıl bize hissettirdiğini kıvrımlarından, kitonun kıvrımlarından bunu anlıyoruz. Bunun yanında Kleina denilen bir tane de sol omuzundan başka bir tekstil daha var üzerinde gördüğünüz gibi. Bu da Tanrıçanın hareketiyle birlikte, Artemis'in hareketiyle birlikte, sağa doğru dönüşüyle birlikte nasıl havada uçuştuğunu sağ tarafında bunu görebiliyorsunuz. Bu heykelin çok benzerini Paris Louvre Müzesi'nde de görüyoruz. Bunlar zaten kopyalar. Aslında antik Yunan kopyaları bunlar, bu heykel. Roma dönemi kopyaları. Louvre Müzesi'ndeki heykele göre bizim Antalya Müzesi'ndeki heykelimiz çok daha güzel. Çünkü Antalya Müzesi'ndeki heykelimiz bizim geniş mekan içerisindeki serbest hareketi çok canlı bir şekilde vurguluyor. Fakat Louvre Müzesi'ndeki biraz daha durağan bir heykel. Bunun yanında sanatçı sanatına daha da değer katmaya devam ediyor. Ne yapıyor? İki tane tekstil ürünü var üzerinde, dikkat edersiniz Tanrıçanın. Kiton ve Kleina, ikisinin üzerinde farklılıklar var. Kleina'da biraz daha derin ve sert çizgiler kullanırken Kiton'da daha yüzeysel ve yumuşak çizgiler kullanmış. Bu da iki tekstil ürünün arasındaki incelik ve kalınlık farkını bizim anlamamızı sağlıyor. Bu notları çok değer verdiğim saygıdeğer Cale İnan hocamızın notlarından derledim sizlere. Onu da burada saygıyla anıyoruz. Görüşmek üzere.